İknanın Psikolojisi. İknanın psikolojisinin altı yolu vardır. Karşılıkta bulunma, tutarlılık, toplumsal kanıt, sevgi, otorite, azlık. Hepsini bunları teker teker incelediğimizde karşılıkta bulunma. Bu kural bize bir şey verene her zaman verdiğini geri ödemeliyiz şeklindeki içgüdülerimizi anlatır. Bize bir iyilik yapana biz de yapmalıyız. Biri bizim doğum günümüzü kutlarsa biz de kutlamalıyız. Bir başka örnekten bakarsak bir sigorta anketiyle gönderilen 5 dolarlık hediye doldurulan anketi geri gönderdikten sonra kazanılan 50 dolarlık hediyeye göre iki kat daha fazla etkili olmuş. Çünkü bu bir hediye olarak ön koşulsuz veriliyormuş. Bunu bir örnek olarak bir tarikatın yardım toplama yöntemini gösterebiliriz. Krishna adı verilen tarikat üyeleri yollardan geçen insanların yakalarına çiçek yapıştırıp bu size hediyemiz deyip kesinlikle bu çiçekleri geri almıyorlarmış. Geri vermek isteyen insanlara bunların ücretsiz olduğunu belirttikten sonra yardım talep ediyorlarmış. Bu konuda çaresiz kalan insanlar da ileride işlerinde bir pişmanlık yaşamamak için küçük veya büyük yardımlar yapıyorlarmış. Bu uygulama o kadar başarılı olmuş ki ilgili tarikat birçok emlak satın almış. <clears throat> Bağlılık ve tutarlılık. Bir seçim yaptığımızda veya bir konuda fikir ileri sürdüğümüzde bu yaptığımız seçime bağlı olabilmek için toplumsal bir baskı hissederiz. Örneğin insanlar bir at yarışında kazanacakları tahmin ettiği ata bahis oynadıktan sonra bu atın kazanma ihtimalinin eskiye göre daha fazla olduğunu düşünüyorlarmış. Buna farklı bir örnek verdiğimizde ise şu durumu düşünelim. Bir kumsaldasınız ve yanınızdaki adam denize girdi. Daha sonra o adamın eşyalarını çalmak için bir hırsız geldi. Eşyaları aldı ve götürdü. Bu durumu izleyen insanlar arasında hırsızı durdurmaya çalışanlar toplamın sadece %20'siymiş. Fakat denize giren adam eşyalarıma bakar mısınız lütfen dediğinde ve aynı olayı tekrarladığında bu oran %95'e çıkmıştır. Yeni durum o eşyalar ile insanlar arasında bir bağlılık oluşturmuştur. Eğer bir şeye sahip olabilmek için ekstra çaba harcıyorsak o zaman bunu satın almamız daha kolay olacak demektir. Örneğin bir bilet alabilmek için dakikalarca çağrı merkezinde bekliyoruz. Daha sonra telefon açılıyor ve beklediğimizden fazla bir fiyat çıkıyor. Ama biz yine de satın alıyoruz. Toplumsal kanıt. Başkaları yaptığı için bir davranışı uygun görme eğilimimiz daha fazladır. Kural olarak toplumsal kanıta göre hareket edersek daha az yanılırız. Pek çok insan aynı şeyi yapıyorsa bu doğru deriz, doğrudur deriz. Örneğin restoranlarda bahşiş kutularını veya sadaka kutularını hep içinde paralarla görülür. Bu bize şu mesajı vermektedir. Başkaları buraya para koydu, haydi sen de koy.
Toplumsal kanıtın bir alt bileşeni de benzerliktir. Eğer bize benzeyen bir insan yardıma ihtiyaç duyuyorsa ona yardım ederiz. Bize benzeyen bir insan bir ürün tüketiyorsa onu biz de tüketiriz. Benzerlik bu kadar önemlidir. Bir diğer şekliyle herkes bunu alıyor, o zaman sen de al. Sevgi. En çok tanıdığımız ve sevdiğimiz kişilerin isteklerine hayır diyemiyoruz. Ancak bu kural yabancılar tarafından bize karşı çok ustaca kullanılıp bizim itaat etmemizi sağlanmaktadır. Örneğin Tupper toplantılarında satıcı olan bir ev hanımı diğer arkadaşlarının evini toplar. Arkadaşlarına ürünlerini gösterir ve hemen herkes satın alır. Hatta bazıları satın alacaklarını bile bile buraya giderler. Evlerine Tupper'dan geçilmese bile. Bir başka örnek de referans ile satış yapma durumudur. Eğer evimizi bir satışçı ziyaret ediyor veya bizi telefonla arıyorsa onu rahatlıkla gönderebiliriz. Yalnız bunun yanına bir de arkadaşımızdan isminizi aldım diye gelirse işte o zaman bunu yapamıyoruz. Yukarıda benzerlikte işleyen kurallar burada da geçerlidir. Çünkü biz aynı zamanda bize benzeyen insanları severiz. Bu durumda bize bizim gibi insanlar gelip satış yapmaya çalıştıklarında onlardan genellikle satın alma eğiliminde olabiliriz. Otorite. İnsanlar genellikle bir konuda uzman olduğuna inandıkları insanları hep dinleme eğilimindedirler. Hatta bu öyle durumlara varabilir ki bunu bir örnek ile anlatalım. Bir deneyde uzman doktor olduğunu söyleyen bir şahıs hemşireleri aramış ve kesinlikle yapmamaları gereken riskli bir iş için yardım istemiştir. Hemşirelerin %95'i bu riski kendilerinden bunu isteyen uzman bir doktor olduğu için kabul etmiştir. Elbette deneyde hastalara uygulama yapılmadan önce hemşireler uyarılmıştır. Bir başka deneyde ise sıra ile birçok sınıfa giren ve sunum yapan biri öğrenci, öğretim görevlisi, kıdemli öğretim görevlisi ve profesör olarak tanıtılmıştır. Statü arttıkça adamın boyunun öğrenciler daha uzun tahmin edildiği ortaya çıkılmıştır. Demek ki otorite boy uzatıyormuş. Bir başka deneyde de prestijli araçlara diğer araçların tahammül süresinin normal araçlara göre daha uzun olduğu ortaya çıkmıştır. Kırmızıdan yeşile dönen ışıklarda anlamsız şekilde bekleyen prestijli otomobillere tepki normal otomobillerden daha uzun süre oluşmaya başlıyormuş. Ve son olarak azlık. Daha az daha değerlidir. Bunu açarsak daha az erişilebilir fırsatlar daha değerli olur. Bunu genellikle emlakçıların başka bakanlar da var deyip gayrimenkul satmak için başvurdukları yoldan biliyoruz. Genellikle uzun süre satılmayan gayrimenkullere bir müşteri bulunduğunda sanki o gün ikinci müşteri gelmiş gibi davranır. Bu da satışı olumlu etkiler. İnsanlar normalde önemsemeyecekleri bir ürünü o ürünün alınması için kısıtlı zaman konmuşsa daha fazla alma eğilimine girerler.